Makyaj dünyasında şu an her şey çok hızlı değişiyor. Bir gün herkes latte make-up görünümü denerken ertesi gün Turkish Delight görünümü denemeye başlıyorlar. Her hafta yeni bir teknik, yeni bir ürün çıkıyor. Ama ben şuna inanıyorum. Trendler gelip geçer, tarz kalır. Eğer kendinize yakışan makyajı bulduysanız zaten en doğru makyajı yapıyorsunuz demektir. Biraz da kontüre değinmek istiyorum. Kontür en çok tercih edilen ama çok sık yanlış yapılan tekniklerden biri. Çünkü her yüz tipi aynı değil ve her gölge her yüzde aynı etkiyi vermez. Ben makyaja başlamadan önce yüzü mutlaka inceliyorum. Elmacık kemiği nerede, alnı geniş mi, çene hattı ne kadar belirgin veya yüz şekli nasıl, üçgen mi, oval mi, bunlara bakıyorum. Ona göre kontür çalışmamı yapıyorum. Kontür yüzü şekillendirme